Aa, çocuklar uyuyakalmış. Şeref burada uyumuş. Defne Zeynep de burada uyumuş. Demek ki çok yoruldu bunlar. Şurup nerede acaba? Şurup sen de orada mı uyuyakaldın? Bunlar burada uyumuşken ben de işlerimi halledeyim. En iyisi içeri gideyim. Bunlar uyuyor burada. Ay sessizlik o yüzden oldu demek ki ya. Ben de çocuklar ne yapıyor dedim. Çocuklara bir bakayım ne yapıyorlar acaba? Aa, yere gitmişler. Bunlar uyuyor. Şeref, Defne yerlerinize geçseniz anneciğim. Defne, Zeynep kalk yukarıda yat anneciğim. Niye burada yatıyorsun? Şeref hadi sen de yukarıya git, yerde yatma, hasta olacaksın anneciğim. Hadi kalk Şeref. Şeref hadi anneciğim kalksana. Hadi geç anneciğim yerine. Yukarıda yat anneciğim. Koltuğun üstünde yat. Yere gelmişsiniz. Nasıl geldiniz yere? Tamam mı? Burada uyu. Defne hadi uyu bakalım sen de anneciğim ya. Nasıl geldiniz oralara? Ben işlerimi halledeyim. Düşmeyin, dikkat edin. Ben de işlerimi bitireyim. Defne'nin bileziği burada kalmış. Gideyim şunlara bir bakayım ya. Çocuklar ne yapıyor hala acaba? Aa, burada yoklar. Bu çocuklar nerede acaba? Nerede olabilirler ki? Nereye gittiler? Aa, oradalar. Orada ne yapıyorlar? Uyuyor musunuz? Aa, burada uyuyakalmış bunlar. Aa, Şurup bunlar ne zaman geldi senin yanına? Defne, Defne. Anneciğim buraya nasıl geldiniz? Şeref, Şeref hadi uyanın, yerinize geçin. Aa, bunlar uyur gezer mi oldu yoksa? Defne, Zeynep, Şeref ne yapıyorsunuz? Aa, bunlar uyur gezer oldu. Ay düşeceksin Defne, ne yapıyorsun? Aa, Defne düşeceksin. Ay Şeref de iniyor aşağıya doğru. Aa, bunlar uyur gezer oldu evin içinde. Şeref. Aa, ben nasıl düzelteceğim bunları? Uyur gezer olmuş bu çocuklar. Aa, çarptı Şeref. Ne yapacağız şimdi acaba? Ay bana çarptı. Defne Zeynep de uyur gezer olmuş. Ay çocuklar nasıl düzelteceksiniz? Aa, Şeref duvara çarptı. Şeref ne yapıyorsun? Şeref uyanın artık, yerinize geçin çocuklar. Defne Zeynep duvara çarptın anneciğim. Şeref iyi misin? Şeref ay çok kötü çarptı buna. Ay Defne bana çarptı.
Çocuklar iyi misiniz siz? Aa, Şeref yattı. Ay yatağa düştü bunlar. Uyandınız mı anneciğim? Ay, artık bunlar beni kandırıyor bence. <laughs> Defne, siz beni niye kandırıyorsunuz ya? Şeref <laughs> çarptı. Şeref ne yapıyorsun? Korkutmayın beni. Çocuklar. Ay. <laughs> Şeref kapıya çarptı. Defne, Zeynep. Aa, ay merdivene düşüyordun. Şeref. Şeref. Ay, inanmıyorum artık size. Gözleriniz açık ya. Beni kandırıyorsunuz siz. Aa, Şeref koltukta uyuyakaldı. Şeref. Defne. Sen kandırma bari beni ya. Şeref. Şeref. <laughs> Aa. Şurada şeker olacaktı. Çocuklara şeker götüreyim bari. Tam 4 tane var. Şeref, Defne, Sudenaz, Murat. Bakın size şeker getirdim. Al bakalım. Şeref al bakalım. Hadi seç bir tanesini. Murat sen de al bakalım. Bundan kaldı. Hadi oturun bakalım. Size şimdi çizgi film açayım ben. Çizgi film izleyin, tamam mı? Bakayım. Çilekli mi çıktı sana? Tamam açalım, bir dakika bekleyin, makas getirin. Ben bunları böyle açamıyorum. Şeref, Murat hadi siz gidin mutfaktan bana makası getirin, tamam mı? Biz de burada şekerleri açalım. Ne oldu?
Aliye.
Nereden geldi? Kaçın kaçın içeri geçin, kapıyı kapatalım. Kaçın geçin, kapıyı kapatalım, açmayın sakın, tamam mı?
Kapıyı kilitledim.
Kilitledin mi? Çocuklar siz şimdi burada bekleyin.
Kapanmamış.
Tamam tam kapatın, bekleyin.
Çekil Murat.
Ben bakıp geleceğim, siz geçin şu tarafa doğru, tamam mı? Sakın çıkmayın. Hadi durun orada, beni bekleyin. Oturun oraya, beni bekleyin. Sakin olun. Hadi oturun bir yere, alın şekerlerinizi, sakın bırakmayın. Bunlar nerede acaba? Şekerlerini almaya geldim onların. Bütün şekerlerini alacağım. Şeref, Defne bu gerçekten masanın üstündeymiş. Çocuklar gerçekten de gelmiş, hemen kapıyı kapatalım. Gelin bana yardım edin. Yardım edin, gelin kapıyı tutun. Kapıyı tutun hepiniz, hadi koşun. Koş koş, kapıyı tutun.
Ağırlık yapın.
4 kişisiniz, hadi açamaz kapıyı. Sakın açmayın, izin vermeyin, tamam mı? Zorluyor kapıyı. Sakın bırakmayın. Sıkı tutun, ittirin, aferin. Kapıyı çalıyor biri. Sıkı tutun, sıkı tutun. Tamam mı? Şeref sıkı tut. Murat sıkı tut. Yukarıya çıkmış olabilir ablacığım. Yukarıdan da gelebilir. Bıraktı kapıyı çalmayı. Ne yapacağız? Saklanın çabuk, şuralara saklanın. Hadi çabuk saklanın. Orayı çekin, biriniz masanın altına girsin. Defne, Sude. Hadi siz masanın altına girin. Defne, Zeynep gel. Gel sen Sude ile masanın altına gir Murat. Sen de Şeref'in yanına gir.
Yer yok. Şeref dur, ben de geliyorum.
Açın orayı birazcık, açın.
Heh, Defne, Zeynep, Sude sen de orada kal. Girin oraya, sakin olun ya.
Şu çek.
Dur şunu çekeyim. Çocuklar saklandınız mı? Ben bakıyorum şimdi gitmiş mi diye, tamam mı? Bakayım. Burada görünmüyor Şeref, Murat. Bu nerede acaba? Yukarıdan mı geliyor? Merdivenlerden ses geliyor. Bir dakika bekleyin, bakıyorum ben.
Görür.
Şeref bir dakika bakıyorum hemen, ben geldim acaba? Şeref, Murat, biz kapıyı kapatınca merdivenlere gelmiş bu. Sakın olduğunuz yerden çıkmayın, tamam mı? Çocuklar geldi, sakın çıkmayın olduğunuz yerden, tamam mı? Herkesin şekeri elinde mi? Şekerlerinize geldi biliyor musun? Bu ne?
Elimde.
Bu da nereden çıktı? Aa, tamam.
Divan abla elimde benim.
Tamam, sakın bırakmayın, tamam mı? Senin de mi? Tamam, herkesin elindeyse şekerleri sakın bırakmasın. Şeref, senin şekerin nerede? Aferin, sakın bırakmayın, tamam mı? Merdivenlerden geliyor, sakın çıkmayın, tamam mı çocuklar? Ben de buraya saklanıyorum. Sakın oturun orada.
Ben çok korkuyorum.
Yok korkma Sudenaz, ben buradayım. Şeref beni buradan göremez. Oturun oraya, herkes kalkmasın, tamam mı?
Korkuyoruz değil mi Murat?
Evet, oturun, olduğunuz yerde kalın. Kapının orada duruyor Şeref, merdivenlerden indi. Belki gider, sakın çıkmayın, tamam mı?
Ben şekerimi sakladım.
Sakın. Tamam, saklayın, sakın çıkmayın. Bu çocuklar nerede acaba? Hiçbiri görünmüyor. Salonda da yoklarmış. Aa, neredeler acaba? Ben en iyisi gideyim. Bunlar görünmüyor. Belki çıkarlar ortaya. Belki arka odadadırlar. Duydunuz mu? Gidiyor, sakın çıkmayın. Bekleyin, tamam mı? Şimdi gider. Evet, kapıyı açtı, gidecek. Evet, sessiz olun da gitsin, sizi görmedi, tamam mı? Evet gidiyor, sessiz olun, sizi görmesin. Çocuklar hala gelmedi. Ben en iyisi gideyim. Çocuklar çıktı. Hadi çıkın, kapıyı kapatıyorum ben bir daha gelmesin diye. Tamam mı?
Çabuk biz de tutalım tutun.
Tutun kapıyı ama daha geleceğini sanmıyorum. Hadi çıkın.
Orada da orada.
Gidiyor işte şimdi, tamam mı? Hadi şekerlerinizi aldınız mı? Aa, Murat düştü.
Aldım.
Murat iyi misin? Şekerleriniz nerede? Bakayım şekerleriniz.